Merhaba, ben Aslı, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak beni motive edip destek olabilirsiniz. Günün burç yorumlarını her gün saat on altı sıfır sıfırda izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda on iki burca ait on bir Mart iki bin yirmi dört yorumum yer alacaktır. İyi seyirler ve dinlemeler. Bugün, iletişim ve haberleşme konularında oldukça şanslısınız. Koşulların sürekli olarak değişim gösterdiği bu süreç içerisinde elinizden gelenin en iyisini yapmak isteyecek ve atacak olduğunuz adımları da ona göre atacaksınız. Sınırları yeniden belirlemeniz gereken bir gün. Farklılıklara uygunluk gösterebildiğiniz sürece pek sorun yaşanmayacaktır. Artık hayatta karşılaştığın durumlar senin için eskisi kadar etkileyici olmuyor olabilir. Bu gibi anlar emin ol artık değiştiğinin en gerçekçi göstergesi. Bu nedenle sana tavsiyem, bu değişimin olumlu yanlarını hayatında ön plana çıkartman ve negatiflikleri hayatından uzaklaştırman olacaktır. Emin ol bunun ardından fazlasıyla rahatlayacaksın. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, koşullara uygun hareket etmeye çalışmalısınız. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki sorunları tamamen çözüme kavuşturma şansına sahipsiniz. Beklentilerinizin genel olarak karşılık bulabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi zorlanmış hissedecek olsanız da üstesinden gelebilirsiniz. Dengeleri çok fazla zorlamadığınız takdirde herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Amaçlarınızın dışına çıkmamaya özen göstermelisiniz. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda daha dengeli olmaya çalışın. Harcamalar söz konusu olduğunda önceliklerinizi doğru belirlemelisiniz. Hata yapmamanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, etkin adımlar atmak için uygun zamandasınız. Sınırları lehinize çevirmek için ne gerekiyorsa onu yapacaksınız. Karmaşadan uzak durmayı başarabildiğiniz sürece kendinizi daha iyi hissetmeye başlıyorsunuz. Bakış açınızı biraz olsun değiştirmeye çalışın. Doğru bildiğiniz çoğu şeyin yanlış olduğunu fark edebilirsiniz. Son zamanlarda çevrende gelişen ve ister istemez senin de kulağına gelen yatırım fikirleri ilk bakışta fazlasıyla karlı gözüküyor olabilir. Fakat madalyonun iki yüzü olduğunu unutmamalısın. Her durum beraberinde zıttı ile birlikte hayatlarımızda yer alır. Bu nedenle yatırımlarını gerçekleştireceğin alanları iki kere düşünmeni tavsiye ederim. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, aldığınız ve alacak olduğunuz kararlar söz konusu olduğunda biraz daha temkinli olmanız gerekiyor. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her şeyin daha iyiye gidebileceğini de unutmamalısınız. Bilinçli olmanız gereken bir gün. İş ve kariyer hayatınızda bugün, kendinizi köşeye sıkışmış hissedecek olsanız da üstesinden gelebileceğiniz zorluklarla karşılaşacaksınız. İstediklerinize ulaşmanızın genel olarak zor olmayacağı bir süreçten geçiyorsunuz.
Hata yapmadığınız takdirde her şeyin daha iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Bugün, maddi kaynakların yönetimi konusunda kendinizi daha başarılı hissedeceksiniz. Koşullara uygun hareket etmenin her açıdan daha önemli olabileceğini de unutmayın. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, istediklerinize ulaşma konusunda oldukça şanslısınız. Dengeler ne kadar karmaşık ve zorlayıcı olsa da üstesinden gelebileceksiniz. Arayışlarınızın genel olarak karşılık bulabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Önceliklerinizi doğru belirlemeyi başarabildiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Hata yapmamanız gereken bir gün. Çevrendeki bazı insanların sana ihanet etmeleri son zamanlarda fazlasıyla yıkılmana neden olmuş olabilir. Bu gibi anlarda şunu unutmamalısın, seni hak etmeyen insanlara gereğinden fazla değer vermen sonunda sırtından bıçaklanmana neden oluyor. Her ne kadar çevrendeki insanlarla arandaki ilişkileri her zaman iyi tutmaya çalışsan da hayatına aldığın insanlara hemen her şeyini açmamalısın. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygularınızı ifade etme konusunda zorluk yaşayabilirsiniz. Sınırları tamamen lehinize çevirmek için uygun zamanı beklemeniz gerekiyor. Huzuru ve mutluluğu elde edebileceğiniz bir gündesiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi köşeye sıkışmış hissedebilirsiniz. Önceliklerinizi doğru belirlemeyi başarabildiğiniz sürece pek sorunla karşılaşmayacaksınız. Dengeleri çok fazla zorlamanın da anlamsız olabileceğini unutmamalısınız. Bugün, maddi kaynakların yönetimi konusunda biraz daha kontrollü olmalısınız. Elinize geçen fırsatları doğru anlamda yönetebildiğiniz sürece pek sorunla karşılaşmayacaksınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, genel olarak kendinizi daha rahat ve huzurlu hissedeceksiniz. Gündeminiz sürekli olarak değişim gösteriyor olsa da üstesinden gelebileceksiniz. Yeni kararlar almaya yatkın olduğunuz bugün içerisinde pek fazla hata yapmamaya çalışın. Önceliklerinizi doğru belirlemeyi başarabildiğiniz sürece pek fazla sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacak olmanız da önemli. Motivasyonun bir hayli yüksek. Özellikle bu durum, yeni alanlara yönelik atılımlarını gerçekleştirebilmen için büyük bir fırsat olabilir. Bu nedenle yaratıcılığını ön plana çıkartman, eşsiz fikirler üretmene yardımcı olacaktır. Fakat çevrende başarılarını kıskanan insanlara karşı dikkatli olmanı öneririm. Planların sabote edilebilir. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, çevresel koşulların ilişkinize zarar vermesine müsaade etmemelisiniz. Süreç içerisinde daha anlaşılabilir adımlar atmanın önemli olabileceğini de unutmamalısınız. Önceliklerinizi doğru belirlediğiniz sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, dengeleri çok fazla zorlamaktan kaçınmalısınız.
Üstünüz olan kişilerle aranızdaki sorunları da tamamen ortadan kaldırmanız gerekiyor. Önceliklerinizi doğru belirlemeyi başarabildiğiniz sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda pek sorun yaşamayacaksınız. İstediklerinize yavaş yavaş ulaşabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Pek zorluk yaşamayacaksınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, önceliklerinizi doğru belirlemeyi başarabildiğiniz sürece pek sorun yaşamayacaksınız. Atacak olduğunuz adımları doğru atabildiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var. Önceliklerinizi doğru belirlemeyi başarmalısınız. Ne istediğinizi bilir şekilde adım attığınız takdirde herhangi bir sorun yaşamayacaksınız. Bugüne kadar hep iyi niyetinden kaybettin fakat artık buna bir dur demelisin. Çevrende bazı çıkarları için yanında olan insanlar, seni sürekli geri çekecektir. Bu nedenle sana tavsiyem, bu ilişkilerini bir bıçak gibi kesip atman olacaktır. Bunun ardından kendini fazlasıyla hafiflemiş hissedeceğin emin olabilirsin. Öte yandan son günlerde kişisel bunalımların seni bir düşünmeye itebilir. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, koşullar üzerindeki etkinliğinizin tam da istediğiniz gibi olabilir. Birlikte olduğunuz kişiyle ortaklaşa kararlar alabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece pek sorun yaşamayacaksınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, beklenmedik sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelebilirsiniz. Sınırları lehinize çevirmek için uygun zamandasınız. Her türlü sorunu ve sıkıntıyı geride bırakabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Önceliklerinizi doğru belirlemeyi başarabildiğiniz takdirde herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacak olmanız da önemli. Her türlü olumsuzluğu geride bırakmaya çalışmalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, harekete geçme noktasında pek sorun yaşamayacaksınız. Detayların her açıdan önemli ve belirleyici olabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacak olmanız da önemli. Önceliklerinizi doğru belirlemeyi başarabildiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Sevdiklerine ve kendine ayıracağın bir güne merhaba diyebilirsin. Özellikle son zamanlarda profesyonel hayatın seni fazlasıyla meşgul ettiği için sevdiklerine ayıracak yeterli vakti bulamamış olabilirsin. Fakat emin ol, hatalarını telafi edebileceğin fırsatlar elde edeceksin. Yeter ki olumsuz düşünceleri zihninden uzaklaştır ve anın tadını çıkarmaya bak.
Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, beklenmedik sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelebileceksiniz. Düşündüklerinizi gerçekleştirme konusunda daha sabırlı olmalısınız. Aldığınız ve alacak olduğunuz kararlara uygun hareket etmeye çalışın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak daha kontrollü olmaya çalışın. İstediklerinize ulaşmak için uygun zamandasınız. Ne olursa olsun, pes etmemeli ve yapabileceklerinizin farkına varmalısınız. Bugün, maddi anlamda daha rahat hissetmeye başlıyorsunuz. Fırsatları lehinize çevirmek için doğru zamanı beklemeniz gereken bir gündesiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, enerjinizdeki yoğunluktan dilediğiniz gibi yarar sağlama şansınız var. Genel olarak istediklerinize ulaşmayı başarabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Karmaşık durumlara çok fazla takılı kalmamaya çalışın. Enerjinizdeki yoğunluktan doğru anlamda yarar sağlamayı başarabildiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamanız gerekmekte. İşler ve güçlerin sürekli aklında olması kendine ayıracak en ufak vaktinin bile olmamasına neden oluyor gibi. Bu nedenle sana tavsiyem, bugünü kendine ayırman ve sorumluluklarını elinden geldiğince ertelemen olacaktır. Emin ol, bu sayede ilerleyen süreçlerde gözle görülür bir şekilde performansının arttığını hissedeceksin. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, ufak tefek zorluklarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelebileceksiniz. Etkin adımlar atmanızın aslında çok da zor olmayacağı bir süreçten geçiyorsunuz. Anlaşabilir adımlar atmanın önemini de unutmayın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, daha sabırlı ve kontrollü olmalısınız. Önceliklerinizi belirleme konusunda ufak tefek sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Amaçlarınızın dışına çıkmaktan kaçınmalısınız. Hata yapmamanız gereken bir gün. Bugün, maddi harcamalar konusunda kendinize herhangi bir sınır koymayacaksınız. İstediklerinize ulaşmak için biraz daha zamana ihtiyacınız var. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, içinde bulunduğunuz süreci lehinize çevirme konusunda zorluk yaşayabilirsiniz. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her şeyin daha iyiye gidebileceğini de unutmamalısınız. Karmaşık durumları tamamen lehinize çevirmeye çalışmalısınız. Harekete geçmek için uygun zamandasınız. Belirsizlikleri tamamen ortadan kaldırmanız gerekiyor. Sosyal yaşamının son derece ön plana çıkacağı bir gün seni bekliyor. Özellikle elde edeceğin fırsatlarda yeni arkadaşlıklar kurabilir, çevreni oldukça genişletebilirsin. Sana tavsiyem, bu enerjiyle devam etmen olacaktır. Hayatına yeni giren insanlar sana çeşitli alanlarda oldukça yardımcı olabilirler. Bu nedenle hayatına yeni girecek insanlara karşı ön yargıyla yaklaşmaman gerektiğini hatırlatırım. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, içinde bulunduğunuz durumlara uygun hareket etmelisiniz. İlişkinize karşı ihmalkar davranışlar ortaya koyduğunuz sürece her şeyin daha karmaşık olabileceğini de unutmamalısınız.
Belirsizlikleri ortadan kaldırmanız gereken bir gün. İş ve kariyer hayatınızda bugün, beklenmedik sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelebileceksiniz. Tüm sorunları yavaş yavaş çözüme kavuşturma şansınız var. Atacak olduğunuz adımları daha dengeli atmalısınız. Bugün, finansal durumunuzla ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Elinize geçen fırsatları net olarak değerlendirme altına alabildiğiniz sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, yaşamsal konularda etkin adımlar atarken daha kontrollü olmanız gerekiyor. Aktif adımlar atabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Bakış açınızı biraz olsun değiştirmeniz gereken bir gün. Aklınızdaki olumsuz düşünceleri de kendinizden uzaklaştırmalısınız. Sağlam adımlar atmanın her açıdan daha önemli olabileceğini de unutmayın. Sınırların yeniden belirlenebileceği bir süreçtesiniz. Hislerinle verdiğin kararların seni yanıltmadığı bir gün seni bekliyor. Bu durum, her ne kadar seni yaşanacak olaylara karşı öncesinden hazırlıklı hale getiriyor olsa da, içerisinde bulunduğun durumda olayın pozitif yanlarına odaklanamıyor gibi hissedebilirsin. Bu nedenle sana tavsiyem biraz yalnız kalman olacaktır. Bu sayede düşüncelerini ve hislerini sakin kafayla dinleyip, hayatına nasıl devam etmek istediğini kendin adına netleştirebilirsin. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, birlikte olduğunuz kişiyle daha çok paylaşımda bulunmaya çalışın. Aranızda mesafe koymuş gibisiniz. Yaklaşımlarınızı değiştirmeyi başarabildiğiniz sürece pek sorun yaşamayacaksınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, her türlü olumsuzluğu geride bırakmaya çalışmalısınız. Önceliklerinizi doğru belirlemeyi başarabildiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Aldığınız ve alacak olduğunuz kararlara uygun hareket etmeniz gerekiyor. Bugün, maddiyatla ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Her türlü gelişmeyi yakından takip etmeniz gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Belirsizlikleri ortadan kaldırmanız gereken bir gündesiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, atacak olduğunuz adımları atarken daha dengeli olmanız gerektiğini unutmamalısınız. Karmaşık durumları tamamen geride bırakmanız gereken bir gündesiniz. Kendinize soracak olduğunuz sorulara cevap arayacaksınız. Belirsizliklerin bu süreç içerisinde son bulma ihtimali var. Önceliklerinizi doğru belirlediğiniz sürece pek sorun yaşamayacaksınız. Karşılaştığın sorunlarla yüzleşirken çevrendeki seslerden fazlasıyla etkileneceğin bir gün seni bekliyor. Özellikle kişisel hayatını ilgilendiren durumların bu denli herkesin gözü önünde yaşanması, kendini savunmasız hissetmene neden olabilir. Fakat sana tavsiyem, kendi sorunlarınla kendin ilgilenmen ve çevrendeki önerilere karşı kendini bir süre kapatman olacaktır. Bu sayede kendi aklının yolunu seçip en hızlı şekilde problemlerine son verebilirsin. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, belirsizlikleri tamamen ortadan kaldırmaya çalışmalısınız.
İlişkinize vermiş olduğunuz değeri net olarak belli etmeniz gereken bir gündesiniz. Yaklaşımlarınızı da biraz olsun gözden geçirmeye çalışın. İş ve kariyer hayatınızda bugün hata yapmaktan kaçınmalısınız. Başarıya ulaşmak istiyorsanız, ona göre adımlar atmanız gerektiğini de unutmayın. Koşullara uygun hareket etmeniz gereken bir gün. Bugün, maddi anlamda zorlanacak olsanız da üstesinden gelebileceksiniz. İstediklerinize yavaş yavaş ulaşabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Hata yapmamanız gereken bir gün. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, harekete geçme noktasında zorlanacak olsanız da üstesinden gelebileceksiniz. Belirsizliklerin tamamen ortadan kalkmasını sağlamanız gerekiyor. Kendiniz için doğru olduğuna inandığınız adımları atarken, daha temkinli olmanız gerektiğini de unutmayın. Kişisel girişimlerinizle ön planda olabileceğiniz bir gündesiniz. İdeallerinin senin için son derece ön planda olacağı bir güne hazır olsan iyi olur. Özellikle kişisel yaşamına dair vereceğin kararlarda etkili olacak bu tavır, seni istediğin hedeflere taşımakta oldukça etkili olabilir. Bu nedenle sana tavsiyem, doğru yolda olduğunu kendine her fırsatta hatırlatman olacaktır. Öte yandan sorumluluklarını yerine getirmek için kendini fazla yorgun hissediyor olabilirsin. Kendine biraz izin vermeni tavsiye ederim. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, beklenmedik adımlar atabilirsiniz. Tam olarak ne istediğinize karar veremiyorsunuz. Fırsatlarla karşılaşacaksınız ancak lehinize çevirmek için zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmamalısınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, olumsuzlukları tamamen geride bırakmaya çalışmalısınız. Etkin adımlar atmak için uygun zamanı beklemelisiniz. Sınırları lehinize çevirmeniz gereken bir gündesiniz. Bugün, maddiyatla ilgili konuları daha yakından takip etmelisiniz. Önceliklerinizi doğru belirlemeyi başarabildiğiniz sürece pek sorun yaşamayacaksınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, genel olarak istediklerinize ulaşmakta zorlanmayacaksınız. İçinde bulunduğunuz sürece uygun adımlar atmanın her açıdan daha önemli olabileceğini de unutmamalısınız. Belirsizliklerin önüne geçmeniz gereken bir gündesiniz. Karmaşaya müsaade etmediğiniz sürece her şeyin daha iyiye gidebileceğini de unutmamalısınız. İdeallerinin senin için son derece ön planda olacağı bir güne hazır olsan iyi olur. Özellikle kişisel yaşamına dair vereceğin kararlarda etkili olacak bu tavır, seni istediğin hedeflere taşımakta oldukça etkili olabilir. Bu nedenle sana tavsiyem, doğru yolda olduğunu kendine her fırsatta hatırlatman olacaktır. Öte yandan sorumluluklarını yerine getirmek için kendini fazla yorgun hissediyor olabilirsin. Kendine biraz izin vermeni tavsiye ederim. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygusal olarak kendinizi zorluk içerisinde hissedebilirsiniz. Olumsuzlukların son bulması için elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız.
Dengeleri zorlayabilecek her ne varsa ondan da uzak durmalısınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün daha sabırlı olmalısınız. Başarıya giden yolda emin adımlar atmanız gerekiyor. Ayrıca bilinçaltınızdaki olumsuz düşünceleri de kendinizden uzaklaştırmaya çalışın. Bugün, gelir ve gider arasındaki sorunları tamamen çözüme kavuşturmaya çalışmalısınız. Fırsatları lehinize çevirmek için ne gerekiyorsa onu yapmaya çalışın. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Videoma beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Videolarımın devamının gelmesine katkıda bulunabilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.